Merhaba. Bugün 21 Gün Sanatla İfadenin 5. günü. Bu haftanın temasını kendimizle buluşmak olarak düşündüm. Bugün eğlenceli bir yerden kendimizle buluşacağız. Hadi yerini al, gözlerini kapa, başlayalım. Geldiğinde yerine şöyle bir sallan ve silkelen. Gözlerin kapalı kalmaya devam etsin. Ne varsa gününden, önceki günlerden getirdiğin, belki hayatın yüklerinden, şöyle ne varsa bedeninde onları bir salla, silkele. Tamamen canlı, tamamen yeni bir hale gelmek için bu anı bir kullan. Enerjetik olarak al o yükleri, at, bırak, senden çıksınlar. Tamam hissettiğinde bu taze halinle nefese başlayalım. Bugün spesifik olarak bir metot önermeyeceğim. Sadece ricam şu olacak. Aldığın nefesle verdiğin nefesi saymadan nasıl eşitleyebilirsin? Hissederek. Hissederek o dengeyi, o tamamlanmayı, alma ve vermenin ahengini sadece keşfet. Doğru, yanlış yok. Mümkün olduğunca içinde kalıp içinde hizalanman. Kendi hizanı bulman. Burada mümkün mü? Ve burada önerim şu olur. Zihnine kaçtığında, düşünceler üşüştüğünde nefesin bedeninle buluştuğu yere odağını getir. Yani burnunla. Çok tercih etmem ama eğer bugün senin için o mümkünse ağzında nefesin, havanın buluştuğu yere dikkatini getirebilirsin. Şimdi ben biraz susacağım. Sen burada sessizliğinle o nefesin alma ve vermenin eşitliğinde bir kal.
Şimdi bu hizada oluşu, dengeli oluşu bütün bedenine yay. Nefeslerin derinden akmaya devam etsin. Bu hizalı merkezde halinin referanslarını bir topla. Ne zaman hayatında hizalı, merkezinde hissediyorsun? Ne zaman dengeli hissediyorsun? Uyaranlardan, sana çarpanlardan özgürleşmiş, tamamen kendinde ve tamamen kendinle hissediyorsun.
Güzel anılar, güzel hisler, güzel deneyimler, eğlenceli, keyifli. Kendini belki tam ve bütün hissettiğin o haller şu an gelsin, bedeninde bütünlensin. Zihnine gelen o parça parça haller, durumlar bedeninde bütünlensin. Sen burada tam ve merkezinde ol. Ve o hali her bir hücrene taşı, hücre hafızanda bulundur onları. Ve bu halde, bu dengeli merkezli halde kendinle ilgili hangi özellikler öne çıkıyor? Bir hepsi gelsin. Belki ben yardım etmeyi seviyorum diyeceksin. Belki eğlenceliyim. Belki estetik algım yüksek. Belki çabalıyım, belki akıllıyım. Her ne varsa o merkezinde tam ve bütün hissettiğinde sana dair özellikler bir hepsi gelsin. Ve hepsi seni burada şu anda bir güçlendirsin.
Ve şimdi bir bak bu özelliklerden özellikle öne çıkan bir tanesi var mı? Sana dair, senin eşsiz biricik varoluşuna dair bir özellik. Böyleyim diyebileceğin, şu şekilde seviyorum diyebileceğin, sana dair bir özellik. Seni sen yapan, kimliğini, kişiliğini ortaya koyan, gerçek hayatta diğerleriyle, doğayla, evrenle ilişkini sağlamlaştıran bir özellik. O özelliği al, gör, içselleştir, tanı ve onunla bir derinleş. Ve yavaş yavaş dikkatini tamamen buraya getir. Bugün sorum şu: bu özellik sana dair öne çıkan özellik Bir hikaye kahramanı olsaydı nasıl bir kahraman olurdu? Betimleyebilir misin o kahramanı? Belki şu an senin hayalinle bir kurguyla ortaya çıkacak. Belki zaten tanıdığımız, bildiğimiz bir kahraman, ona benzetiyorsun. Ne var, nasıl tanımlarsın bu kahramanı? Bence eğlenceli, keyifle ifade edilebilecek bir hal. Sana dair, sana senle ilgili bir şey söyleyecek. Hep söylediğim gibi yaratıcılığınla senden dışarı çıksın. Çıktığında sana göstereceği ek şeyler vardır. Buradayım ne zaman istersen. Namaste, teşekkür ederim.